Bakacağız bakacağız.
Melen çayına çıktı, şimdi para toplama hikayesindeyiz. İşte buyurun.
Bak abi para.
Evet, nakitler de toplanıyor. İznik, Kırgız Türbesi'ndeyiz. Kırgızlar Türbesi. Dolu Ankara. Yeri.
Böyle döneceğiz, böyle döneceğiz.
Cuma yeri.
Saat
Artık yolu da bırak. Gürol da peşimizde.
Oo, tamam işte. En az 2 kilometre fazlamız var.
Dışarı koyacağız arabayı.
Öyle mi?
Hani bongolo evler nerede?
Dur aşağıda şey yapalım da.
Konuşalım bir de ona göre.
Eşya meşya indiririz be ya. Bak ATV var.
Kapalı yer de burası. Botlar orada. Bu soğukta birazdan suya. Hiç hoş gözükmüyor. Çok üşüyeceğiz gibi gözüküyor. Evet, meşhur Melen çayı. 2 kilometre kadar kürek çekilecek. Ondan sonra çatışma başlıyor.
Arka, geri geri geri. Tamam, bekle. Çilli bom bom bom. Çilli bom. İleri. Tamam, bekle bekle. Bekle. İleri. Bekle bekle. İleri ileri ileri, dalga kaçmasın. Bom çilli bom bom. Ah çilli. Ya. Eğil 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 eğil. Eğil öne doğru eğil. Herkes yerine. İleri. Güçlü ileri. Güçlü güçlü. Güçlü güçlü. Ha? Ya herkes videoya baksın. Tamam mı böyle? Ben iyi mi duruyorum? Tamam. Tamam. Ya, övmüyorum yani ya. Evet. İleri. İleri bırakma. Güçlü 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 güçlü. Tamam, bekle bekle.
Ay. İleri ileri. İleri ileri, güçlü güçlü güçlü. Güçlü güçlü güçlü. Eğil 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 eğil. Herkes yerine. Herkes yerine. İleri ileri ileri. İleri ileri. Tamam bekle, stop stop. İleri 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 ileri. Çek çek çek. Tamam. Bak ileri ileri. Dalga kaçmasın. Şuna yan girelim. İleri çek. Çek çek ileri ileri. İleri. Tamam bekle, stop stop. Arka arka geri. Tamam bekle. O derece. Kürekler ellere. İleri. Bak dalga var en solda. İleri ileri. Bekle. Tutun, sıkı tutun. Tamam. İleri ileri. Tamam işte bu ya. Dur. Şunu sağlama alalım. Hemen size tokalaşayım.